Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine ölmedik ve inanılmaz bir şey yaptım arkadaşlar. End'de asılan ev. Vallahi inanılmaz. Nasıl düşündüm ben bunu? Birdenbire şimşek çaktı ve yaptım. Çok tehlikeliydi ama altından kalkabildim. Siz bu videoyu izlerken ben tatildeyim ama ayın yirmi altısında yani yarın ekip hardcore başlayacak. Mutlaka yayına gelin. İlk bölümü kaçırmayın arkadaşlar. Bir sürü kişi Berat Ali, Garloş, Yugo, Hüseyin Mert, Batu, ben falan gireceğiz ve ölmemeye çalışacağız. Ölen mezara gerçekten yani çıkıyor yani ekip hardcore'dan. Çok tehlikeli. Yarın mutlaka yayını bekliyorum. Bu videoyu da like atmayı unutmayın. Tek hardcore'lar gelmeye devam edecek ara ara, merak etmeyin. Çünkü ben tek hardcore serisini gerçekten çok seviyorum. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum. Direkt videoya geçelim bakalım. Bugün arkadaşlar çok değişik bir proje yapacağız. End'de asılan ev yapacağız. Yani End'in yeryüzü şekilleri falan filan var ya. End Dragon'un bulunduğu yer. Onun aşağısında bildiğin ev asılacak. Havada kalacak. Böyle End boşluğuna doğru asılan bir ev yapmayı düşünüyorum. İnşallah bu projede ölmeyiz. Onun dışında bir de dünyada köyün haritasını falan çıkarmamız gerekiyor. Onu Elytra sayesinde rahat yapacağımı düşünüyorum. Harita masasını falan kullanacağız. Boş haritalarımızı kullanacağız falan filan. Yaparız onu. O, o kolay iş. Ama ne kadarını yaparız gerçekten bilmiyorum. Hadi bakalım. Bence haritacı işlemlerine falan filan başlayalım şu anda. Köyümüzün güzel bir haritasını çıkarmanın vakti geldi. Köyün merkezi sanırım köyün kalbi şurası ya. Arı kovanını nereye yerleştirelim? Birinci arı kova- kovanımız köyümüze hayırlı uğurlu olsun. Düzgün koymam gerekiyor. Şş, lan şöyle koydum. Evet, arılar. Arılar. Ah, oh. Vallahi hiç çıkmayacaksın sandım. Diğeri iki. Daha yok mu lan? Bir mi? Allah kahretsin, bir tane varmış içinde. Yayın dışında bir tık oynadım. Sandıkları düzeltirken yayın dışında şeker pancarı farmını toplamadım. Şu anda baktığımız zaman bayağı bir şeker pancarı olduğunu görüyoruz. Aynen. Bunlar devam etsin toplamaya. Şeker kamışı güzel. Bence köyün şurasına koysak deponun şurasından doğru bir yol. Bu yol buraya birleşir. Ee, buradan ikiye ayrılıp bura, buradaki binaya birleşir. Tam şurada, tam şurada güzel bir kara taştan bir, bir, iki. iki, iki fazlalık oldu bence ya. bir. Altın bloklarını alıyorum. Altın bloklarını aldım. Şunun üzerine koysam alakasız durmuş olabilir. Çok iyi durduysa problem yok. O zaman böyle bir şey yaptık, tamam mı? Bunları kırıyoruz. Bakalım iyi mi durdu, alakasız durdu, güzel durdu, mükemmel durdu diyen de var, alakasız durdu diyen de var. Biraz uzaklaştırsak daha iyi olur bence. Böyle daha iyi değil mi? Daha geniş. Haritayı şöyle koyacağız. Etrafında altınlar olmaya devam edecek. Şimdilik altın dursun. Zümrütü deneriz bir ara. Öncelikle biz haritacı masasını falan filan yapalım. Ver bir tane haritacı masasını. Haritacı masasını şimdi koyalım. Aynen. Bir zümrüte bir pusula. Kaç tane kağıt? dokuz tane kağıt. Köylüler işte bu işe yarıyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Şunu şöyle koydun. dokuz tane Harita yedi olmadı ve etrafını çevirdiğin zaman dokuz tane harita. Bu bir. Öncelikle dokuz harita. Şimdi dokuz harita, haritacı masasını aldım yanıma. Haritayı tıklayıp daha sonra kağıtla büyütmem lazım. Basıyorum. Evet. Oo, direkt açtı lan. Oha. Abi direkt açtı. Nasıl direkt açabiliyor? Çok güzel. Vay be. Şaşırdım. Çok şaşırdım. Şuraya yapıştıracağız ama eşya çerçevesi gerekiyor. Eşya çerçevesi iki tane var sadece. Bunun etrafına full koyacağım. dokuz tane. yedi tane. altı. Evet. Birinci harita. Aldım elime. Ama birinci haritanın sonuna gitmem lazım. Göğüslüğünü tak. Bence de ya. Çok mantıklı. Bugün gerçekten büyük projemiz var. Şu harita olayını tamamen bitirelim de. Karpuz tohumunu alırım. Karpuz için karpuz bulamadım ben. Karpuzum eksik. Ver bana o. Yok, çok verme. Neyse, önemli değil. Gel. Birazcık alacağım ya. altı tane ver bana, gerisini ben yetiştiririm. Şöyle biraz alacağım. on beş, on sekiz, yirmi bir. Mercanlar gerek yok. Tamam. Şuranın pencereleri var ya. Buranın pencerelerini tamamlayamamıştım. Bunlarla tamamlayacağım. Cam, cam boyayacağım bunlarla. Ve artık seni öldürmenin vakti geldi. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Ne? Ne? Evet, uçalım. İkinci haritamız, haritalar üzerimde mi? sekiz tane boş haritamız var. Bu birinci. Ne tarafa uçacağız? Gidelim sonuna. Tamam. Burada birinci haritamız elimizdeydi. Yeni bir harita alıyorum buraya. Ve bu haritaya sağ tıklıyorum. Yeni haritamız bu. Tamam. Ne tarafa gideceğiz? Şuraya doğru gideceğiz. Şöyle. Birinci haritayı alıyorum. Koydum. Bir tane büyüttüm. İkiye büyüteceğim hepsini. İkiye büyüteceğim. İkiye büyüteceğim. Sadece iki katı. Bu tamam. Bu bizim ana haritamız. Aldım. Ama ikiye büyümedi şu anda. Kağıt koyacaksın. Bir dakika bir dakika. Ka- kağıdı koydum ya. Ha. Allah Allah. Kağıt, ka- kağıdı koymadım mı az önce? Kopyaladım ben yanlışlıkla. Aa, ben harita mı koydum yanlışlıkla? Haritaya harita mı koydum? Çoğalttım yanlışlıkla. Kağıt koyacaktım. Sıfır sıfır. Hadi ya. Allah kahretsin. Haritaya harita koymuşum ya. Şimdi haritaya kağıt koymamız gerekiyor. Haritacı masasına geldim. İkiye katlandı. Alıyorum bunu. Bu bir. Tekrardan alıyorum bunu elime. Base haritam böyle oldu. Base haritam iki diye geçiyor. Bu haritam şöyle yapıyorum. Bu harita çöp olabilir bu arada. Bir dakika. Bu haritayı sonra kullanacağız. Önce bu haritayı açalım. Güzel. Güzel. Gezmiş oluyoruz hem. Base'imin yan tarafını. Diğer bütün haritaları da iki katına çıkartayım ben. Ha, açmadan çıkartamıyorum. O zaman harita masasını yanıma alacağım. Hmm, enteresan enteresan şeyler var. Bu harita oldu mu şu anda? Yeni bir harita. Oldu. Kaçıncı harita? Üçüncü harita. Harita masasını koydum yere. Daha sonra üzerine kağıt koydum. İkiye katladım. Tamam, okey. İkiye katlanmış değil mi lan bu? Bence bu ikiye katlanmış. Sıkıntımız yok. Umarım. Ve buradan devam ediyorum abi. Hadi bakayım.
Bence çok daha iyi. Sağ tarafı yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi ikinci haritayı elime alacağım da bir dakika bir dakika. Harita olayları biraz kafamı karıştırmadı değil. Benim yerim şöyle. Dönünce oluyor ama şurası benim yerim. Bu harita şu anda elimde bulunan harita sanırım buranın haritası. Aynen. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle alıyorum onu elime. Şimdi tam oraya geldiğimiz anda yeni harita oluşturacağız. Koydum. Daha sonra bir tane daha harita. Dur, haritayı önce açacağız. Açtım, yazdım. Kağıdını ekliyoruz. İkiye katladık. Altıncı harita oldu. Çabuk sabah ol. Çabuk. Tamam, güzel.
Few moments later.
Allah'ım beynimi beynimi bana bağışla ya Rabbim. on altı, on iki, on dört, on sekize elime alıyorum. sekizi yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Sonra sekizden sonra on geliyordu değil mi? on. onu şuraya yapıştırdım. Daha sonra ondan sonra on iki geliyordu. on ikiyi şuraya, Allah belanı versin. Ver, şuraya yapıştır. Bence oldu oldu. Tamam, sıkıntı yok. on iki, on altı, on iki, on, on dört, on. on dörtten sonra on altı. Tam doğru. Ha evet. Doğru, doğru. Çok güzel. O zaman şey kaldı geriye. on sekiz kaldı. on sekizde sabah uyanınca yapacağım. Beyin yakan şeyler şeylerden biri ya Minecraft'ın haritacılık. Aha, bir arı oldu sana üç arı. Hamileymiş. Gebeymiş. Bana isim etiketi verin. Gebeymiş. Allah'ım, hamile bir arı almışım. Farkında değilim. Gebe. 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 Senin adın Gebe. Gebe neredesin? Gebe. Seni çok özleyecek. Gebe. Lütfen, lütfen bulayım seni ya. Ah, Gebe burada. Hanginiz Gebe? Bence içeride. Evet, gebe olan içeride. Kız evi, naz evi. İçeride. Bekliyoruz. Senin adın Gebe. Kedi. Gebe. <laughs> Seviyorum lan seni. Valla. Sakın sana bir şey olmasın, tamam mı Gebe? Sahip çık bu köye. Fener'in olduğu yere doğru gideceğim. Tamam. Şöyle biraz gittikten sonra umarım doğru gidiyorumdur. Yeni haritamı elime alıyorum. Bu haritayı yazıyorum. Kağıtla büyüttükten sonra tekrar elime alıyorum. Harita masasını kırdıktan sonra bunu elime alıp F'ye basıyorum. Umarım doğru yerdeyimdir. Bence doğru yerdeyim. Kesinlikle doğru yerdeyim. ikiyi tam ortaya, on sekizi buraya. Woo! Vallahi zor işti. Cidden zor işti. Burada bir lav var. Şurada bir nether portalı var dağın içinde. Şurada dağlı, karlı dağlar var falan. Cidden zor işte ha. Bunun yanına çok güzel bir şey koyabilir miyim bilmiyorum. Mızrakla ilgili bir iş yapabiliriz bence. Mızrağımız çok iyi ama ben buna sadakat bulmam lazım. O yüzden biraz işimiz var bizim. Kürsülerimizi alalım ve sadakat bulmaya çalışalım. Oğlum alsanıza iş. Heh. Tamam, okey. Girdap, girdap verdi bak. Gördün mü? Biraz deneyeceğim ama arkadaşlar. Bir beş on dakikamızı alacak herhalde. Ah! Hadi be. Yumruk mu? Tamam. Alacağım onu. Bekle. Al lan onu. İşe al. İşe al, işi işi.
Oo. altmış bir. Bak şöyle bir oda yapacağım, tamam mı? Burası şöyle bir oda olacak. Buradan zombiyi buradan getirteceğim. Daha sonra burayı kapatacağım. Bu köylüyü dişleyecek. Yapacak bunu köylü zombi. Diğer köylüler buralarda takılıyor olacak. Bu olaylardan hiçbir haberler olmayacaklar. Bir haberler. Bu golemi öldürmem lazım o yüzden. Köylüyü ısırttığım zaman patlama koruması ve şeyle beraber onu altmış birden aşağı indiririm ben. Köylü zombi yaparım onu ben. Sensin. Aldım bir tane güç beş. Hadi bakalım. Sıçtık. Kardeşim altmışa düşürdün. Eyvallah ya. Bir tane daha alırım senden. altmışa düşürdün ya, o indirimi kaçırmam. Eyvallah eyvallah. Önce yumruğu bassam on bir istiyor. Keşke güç beşi önceden çıkarsaydık. Gereksiz level'ım gitti ya. on dokuz. Artık yay ya. Aa, ismini yay yak ya. Şimdi ismini değiştirirsem otuz iki istiyor, sıçtık. Değiştiremedik. Neyse yay olarak kalsın. Yay ya şey yaparız. Bir dahaki ekiple olan seride yaparız. Şimdi bileme taşlarını böyle koyuyorum. Bu bir. İkincisi kesinlikle bize lav lazım. yüzde yüz lav lazım. Çünkü lav ve suyu sarkıtarak aşağı inmeye çalışacağım. Lavı alıyoruz. Lav bir. Tahta gerekiyor zaten. Cam, camdan olması çok önemli manzara açısından. Şundan ladinden biraz daha alalım. Bir tane ladin kütüğü alalım. Lazım olur. Düzgün taş da alalım. Bilmem, belki taşı hiç kullanmam ama kullanılabilir. Şunu şuradan çıkart. üç tane de böyle. Roketleri birazcık koy. Roketlerimiz biriksin. Tamam. Kağıdı koy buraya. End'de düşerken yavaşlamak çok önemli. Yavaş yavaş düşelim. Düşeceksek de problem olmasın. Fantom var mı? Şu anda başka bir şey aklıma gelmiyor gerçekten. Şunu şöyle koyduğumuz zaman sanırım olacak değil mi direkt? Garip iksirin üzerine. Yavaş düşüş. bir buçuk dakika. sekiz dakika değilmiş. üç dakika olacakmış galiba. Tamam, bitti bu kadar. Yavaş düşüşlerden bir tanesini alalım yanımıza. Bu arada şu demir farmına bir uğrayacağım. Blok almam lazım üzerime. Blok. Oo, dolmuş ya. Farm dolmuş aga. Ben buna hiç dikkat etmemiştim ya. Farm da oho. Huni'de birik, birikenler düşüyor. Bir dakika, farmı boşaltayım ben ya. Dur. Hmm, yeterli mi? Bence yeterli. Bu arada bayağı bir demirimiz var yani artık. Gerçekten farm çok çok iyi çalışıyor. Yani en iyi çalışan farmlarımdan birisi demir farmı sanırım. Şey yiyelim ve çıkalım yolculuğumuza. Arkadaşlar şans dileyin. Şu anda yapacağım şey bence yapmamam gereken bir şey. Niye yapıyorum? Allah nereye uçuyorum? Niye yapıyorum bilmiyorum. Yapmasam daha iyi yani. İyi şanslar abi. Çok teşekkür ederim. Hayırlısı bakalım ya. Umarım güzel olur. Dikenler üç sonra basarım ya. Problem yok. Bu taraftı değil mi lan? Sıfıra bin sekiz yüzdü galiba. Şurası. He, şu iki dağın arasından geçiyorduk değil mi? Ben açıkçası yayın dışında araştırmalarımı falan filan yaptım. Bir iki yer gördüm. Sizle beraber daha net bakacağız oralara. Çok uzak değilmiş ya. Sen makine render sıkıntısı.
Ya abi hep düşeceğimi düşünüyorum şurada ya. Kafayı yiyeceğim en son ben burada ha. Vallahi boşluğa düşeceğim gibi geliyor bana sürekli. Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir durumumuz var. Çıktığımız yer burada. Köşelere bakıp bakıp ilerliyoruz, tamam mı? Bize uygun yer neresi? Sol tarafa döndük şu anda. Bakalım bize uygun bir yer, asılan evi yapabileceğimiz yer neresi olabilir? Şurası olabilir. Ama şurası biraz dar. O yüzden oraya geçiyoruz direkt olarak. Aa, şurası olabilir mi? Mesela şurası. Alta çok yakın olduğu için şu anlık gerek yok gibi geldi bana. Ama iyi bir yer olabilirdi. Bak şurası. Ben yayın dışı baktığımda şurayı çok güzel gördüm. Şuradan aşağı sarkıttığın zaman evi şöyle bir ev. Nereye sarkacak? Şuraya sarkacak. Şuraya ve şuranın üstüne sarkacak. Bak burası iyi. Gidiyorum oraya yakın. Şuradan sarkacağını. Bunun altında ne var? Alttan, altına doğru atlayabiliriz. Şuradan sarkacağını düşünün. Şuradan. Burası bir. Burası iyi gibi aslında. Hiç fena değil bu arada. Şuradan sarktığını düşünün bak. Şu, şu var ya. Şundan sarkıyor. Tam ortada. iki diyebiliriz oraya. Çok riskli. Yapması çok riskli. riskli. Uçup girmesi çok riskli, riskli. Kaçıncı katman orası? Bir dakika, aşağı sarkma payı önemli şu anda. Şöyle bir durum var, tamam mı? Ben size anlatıyorum şu anda hızlıca. Benim evim aşağı doğru yaklaşık olarak on iki blok falan sarkacak aşağıya. Buraya geldik, tamam mı? Buradayız. Bunun, bunun altı nasıl bilmiyorum ama F üçe basıyorum, kırk birdeyim şu anda. kırk bir. Unutmayın, kırk birdeyim. Aşağı doğru kaç blok olduğunu bir göremedim ki. Bir dakika, nereden bakacağım da göreceğim oğlum oraya. Aşağı doğru kaç blok orası? Şunun ucuna mı yapacağım ben? Bunun ucuna yapacaksam çok tehlikeli. Şurası kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, otuz yedi, otuz altı, otuz beş. Şunun tam ucu otuz dört. Abi ben buraya yapabilir miyim acaba ya? Tövbe estağfurullah. Ben aşağı düşsem bile şu yavaş düşüşü içene kadar ölürüm galiba. Muhtemelen. Burada buraya galiba onun altına yapacağız. Bir dakika. End taşı toplamam gerekiyor iskele için. Çünkü iskeleyi endermenlerin alıp götürmemesi gerekiyor. Ölürsen kurtuluşu yok. Aynen, ölürsem hardcore biter abi. Aslında hardcore'da yapmamız gereken çok fazla iş vardı. Bunu yapmayı düşündüm. Dün düşündük bunu. <laughs> Birdenbire yayında aklımıza geldi. Neden dedim sarkan evi end'e yapmıyorum. End'in altına sarkıtmıyorum dedim. Bu arada çok özgün bir fikir ya. Cidden. Ben bunu yayında dışı başka bir sunucuda falan filan deneseydim çok iyi olurdu ya. Son bloklarımı mı kırıyorum acaba chat? Ne diyorsunuz? Sanırım son bloklarımı kırıyorum değil mi? Evet, başlıyorum. Şimdi abi oraya gidiyorum. Love. Ver bir tane laf. Tamam. Şalkırı kır. Bizim işlemi yapacağımız yer çok önemli değil. Önemli olan o lavın ne olarak göründüğünü görmek. Şimdi lavı bence sarkıtacağımız nokta şurası. Gerçekten Endermenler bana, beni ittirmemesi gerekiyor. Ender Pearl kesinlikle şu anda çok önemli. Önce lav koydum. Lav gidiyor. Okey. Lav nereye kadar gidecek o da çok önemli. Ne kadar mesafem var benim. Onu da ölçüyoruz şu anda. Oo, bayağı mesafe var birazcık ha. Şimdi ikinci olarak şunu yapacağım. Lav gittiğine göre suyu. Lavı almadan suyu koyacağım değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Koydum. Bu iki.
Güzel. Güzel. Yavaş düşüşü üzerime alıyorum. Yavaş düşüşleri içsem mi yaparken şu aşamada? Bence bir tane yavaş düşüşü içiyorum şu anda. Tamam, bir tane yavaş düşüş aktif. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Altı full taş herhalde. Yanlış hatırlı, yanlış görmüyorum. Aynen full taş. kırk birinci katmandayım. Bakayım. kırk iki. Aşağı doğru kazıyorum. Bu arada bayağı yavaş düşüyorum. Güzel. Ne kadar yerim kaldı? Daha çok var herhalde. Allah'ım. Kalbim çok çarpıyor. Biraz daha aşağı geliyorum. Çok az daha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah. Vurdum. Shift'ten elimi, Allah'ım parmaklarım titriyor. Shift'ten elimi çekmeden şu bir, şu iki, beş, altındayım. Altındayım. Bir tane şuraya kaç, neredeyim? Altındayım. Şimdi elimi çek, çekme. Sakın çiftten elini çekme. iki, dört. Rahat olacağım. Rahat olacağım. Rahat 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 rahat. Arkadaşlar bugün de ölmedik gibi ama daha işim bitmedi. Tüy düşüşü bitti. İkinci tüy düşüşünü içeyim mi? Şu anda gerek yok bence. Daha tehlikeli şeyler yapacağım zaman içerim. Sakin ol. End'in altındayım lan. Allah'ım. Burayı sonra kırmam gerekiyor. Nasıl kıracağımı gerçekten bilmiyorum bu arada. Burada da Enderman spawnlanmıyor sanırım. Spawnlanıyor mu? Buraya kadar geldim ben yine de. Çünkü malım. Bu kadar gelmeme gerek yoktu. Buraya doğru da biraz geleceğim. Çok değil. Şuraları bir, bir şeyler spamlanmasın. Tam şu bloğa doğru çıkıyorum şuradan yukarıya. Artık zor işi hallettik bence. Şimdi bir tık daha kolayladık. Bayağı bir yukarıya çıkıyorum. Şunu şöyle koydum. Buradan bileme taşları nerede? Burada. Evet, bunu aldım. Evet, şunu YouTube'da falan gördüm arkadaşlar. iki, üç. Aşağı doğru kazacağım. Önce bunu alayım. beş tane koyduk sanırım değil mi? Aynen. Güzel. Bence basamak ya. Ladin basamak bence. Tamam. Ladin basamak. Şu bir arkadaşlar. Şu iki. Oğlum bu evi burada yapmak ne kadar zormuş ya. Zeminim yok ya. Keşke zemini o kadar aşağı indirmeseydim ya. Neyse şu anda daha rahatım en azından. Sonra bunu şuraya koydum. Bu da beş. Şimdi onların üstüne bir çıkabilirim hafiften. Tepesini yapıyoruz sanki şu anda. Güzel oluyor gibi. üç buradan, iki de buradan. Bu tarafa doğru da gelelim. Tamam. beşe beş. Platformun üstü beşe beş oldu. Güzel. Şimdi bunun kenarına bir tane blok koymamız gerekiyor. Mesela normal taş olabilir. Platformun çok dışına çıktım ha. Ne biçim platform yaptım aşağıya ya. Kare yapmamışım. Dikdörtgen yapmışım. Şunu şuradan yapalım. iki, üç, dört, beş. Taş. Bir yönüm bu tarafa bakacak arkadaşlar. Şuraya. Bir yönüm de bu tarafa bakacak. Böyle bakacağım. Güzel. Şimdi aşağıya aynı şeyi yapmamız lazım. Bu camların şurası şöyle iki, bir, iki, üç. Aşağıdan uzatmam gerekiyor. Bulunduğum yer çok saçma şu anda. Ama yine de bana bir referans olsun diye bunları koymam lazım. Olmak üzere şu anda nereden baksan. Şuraya bir, şuraya bir. Şuraya koyabilecek miyim? Koydum ve buraya koydum. Enderman'lerin gözünün gözünün içine bakıyorum. Farkında mısınız? Giriş yeri olacaktı ya. Şimdi fark ettim. Şimdi alt platform yine aynı şekilde bu sefer arkadaşlar tamamlamak üzereyiz. Alt platform yine şu şekilde meşe kütükleri. Tabanını nihayet yaptık. Bundan sonrası bir, bir tık daha rahat. Sonunda yaptık arkadaşlar. Oh be. Of, bayağı zorladı. Buraya bundan koyuyoruz. bir, iki. Şuraya bir tane kırık taş. Aynen. Tamam, bir tık hızlandık gibi. Bu çok hoşuma gitti. Nihayet. Evimizin yanını doğru da yapmaya başlayacağız. Bu. Buraya kırık taş koymamız yetmiyor. Şuraya da koyacağız. Şuraya da koyacağız. Hatta hatta şuraya koyduktan sonra şunu almamız daha önemli. Aynen. Şu üstteki var ya, onu alalım. Böyle kavisli bir yapısı olsun istiyorum. Dairesel. <sighs> Bunların arasına bir tane cam. bir, iki, üç tane buraya. bir, iki, üç. Tamam. Benim gireceğim yer şurası arkadaşlar. Oradan inip evime buradan gireceğim. Şuraya doğru. Tamam mı? Şimdi evimin yanlarına geçiyoruz sıra. Bize doğru baksın mı? Baksın. iki. Lan hayır. Aa, bir tane enderman düştü lan gözümün önünde. beş. Burası varil. Bana doğru bakacak şekilde varillere devam. Ve araya cam koyalım. Cam nasıl olacak? Ya veya boşluk da olabilir. Yani illaki cam olacak diye bir şey yok. Şu arada boşluk da olabilir ama yine de cam en temizi. Şöyle bir cam. Böyle. Daha sonra etrafı görmek açısından ya. Hani enttesin ya. Neler oluyor, neler bitiyor. Evinin içinden şöyle etrafı güzel bir şekilde seyretmek istiyorsun. Anladın mı? Şurası biraz eksik. bir, iki, üç. Tamam. Şuraya da bir, iki, üç yaparız. Ortaya bir tane fener getirseydim çok güzel olurdu. Ortaya sarkıtırdık. Neyse, ışıklandırmayı bu şekilde yaparız. Şunu şöyle atalım. Tamam, bitti. Girişin geniş olmasını istiyorum. Buradan uçarken buraya tık diye gireyim istiyorum. Anladın mı? Yani girişi çok fazla daraltamam ama girişe biraz hafif bir süsleme yapabilirim. Mesela neyle? Yine ladinle hafif bir oval hale getirebiliriz girişi. Hatta hatta girişin şuralarında da basamak ekleyelim. Taşlar gözükmesin mesela. Şöyle, hatta şurayı da böyle yaptığımız zaman şurayı da böyle yapalım mesela. Evimize bir bakalım. Şimdilik meşale, daha sonra fener. Kaçıncı yükseklikteyiz? yirmi dört. yirmi dördüncü yükseklikte kendimize bir ev yaptık. Evet, Minecraft'ta bence buralar şuranın, şuranın ve şuranın taş olması lazım. Kırık taş. Ladin de olabilirdi. Koyu ladin veya meşe. Evet, yavaşlık iksirini içeceğim. Su kovası alıyorum. Tamam. Okey. Nasıl sarkıyor diye çok merak ediyorum ya. Hani arkaya baktığın zaman ejderhanın şeylerinin ayaklarını görüyorum. Öne baktığın zaman end boşluğunu görüyorum. Bunu anlamak için sadece uçmak gerekiyor arkadaşlar. Uçacağız. Ne yaptığımıza bakacağız. Acaba diyorum içeriye girsem mi uçarken şu aradan? Umarım uçmayla alakalı yavaş düşüşün bir e, senkron hatası falan filan yoktur. Evet, uçuyorum arkadaşlar.
Neredeyim bilmiyorum ki. Oğlum ne kadar yavaş uçuyor. Oo, çok güzel görünüyor lan. Oha arkadaşlar. Bunun ben yayın dışı şeyini kırarım, altındaki platformu. Çok güzel görünüyor. Oha, çok güzel sarkıtmışım. Of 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 of. Abi oğlum yavaş düşüş uçmayla ne kadar güzel işe yarıyormuş. Efsane gözüküyor. Oğlum yavaş düşüş çok güzel çalışıyor. Bu süslenebilir bu arada. Ben bunu yayın dışı bir şeyler yaparım ben buna. Bak. Mükemmel gözüküyor. Evet, evin içine giriyorum. Nasıl gireceğim oğlum? Yavaş düşüş çok enteresan bir şeymiş. Uçamıyorum ki şu anda. Biraz daha aşağı uçayım. Heh. Oha. Çok güzel. Lan fazla iyi lan. Çok fantastik. Bu arada yavaş düşüş efsane bir büyüymüş. Biraz, biraz ileriden alacağım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Taşları oradan almam lazım. Taşları kaldırmam lazım. Full ta şeyden yapacağım. Tahtadan yapacağım. Tamam, yaptık. Artık gidebiliriz. Artık rahat uyuyabiliriz chat. <laughs> Oğlum bu, düşemiyorum. Yavaş düşüş. Ne yapıyorsun? Bu ne kadar güzel bir büyü. Abi End'de bununla, bununla dolaşırsın yani. İnanılmaz bir büyü bu. Bir dakikası var. Uçtum diyelim. Şu anda aşağı doğru full tutmama rağmen beni böyle düşürüyor. İnanılmaz güzel. Evet, gidiyoruz artık evimize. Bugün de arkadaşlar fantastik bir şey yaptık gerçekten. Çok iyiydi bugünkü yaptığımız şey. Köyün haritasını çıkarttık. End'den sall sallanan ev yaptık. <laughs> Sallanan derken hep farklı şeyler geliyor aklıma. Ne taraftan geliyorduk lan biz? Bu taraftan mı, bu taraftan mı? Bence bu taraftan geliyorduk. Sallanan ev yaptık arkadaşlar. Bugün ölmediysek bir daha ölmeyiz, ben size söyleyeyim. Çok enteresan yani. Oha, ağaçlarım ne kadar güzel görünüyor lan. Şu iki ağaç çok güzel görünüyor. Ah! Hadi be. Ağaç yıkıldı. Doğa yıkıldı. Doğayı mahvetti. Bir tane creeper. O creeper neredeydi lan? Köylü zombiye nasıl bir şey olmadı lan? Doğayı doğayı katlettin creeper. Te- teşekkür ederim. Neyse ben burayı hallederim. Ametistleri unutma. Harbi lan, ametistleri, ametistlere bakmamız lazım. Bir dakika. Doğru diyorsun.
Few moments later.
Ya abi büyümüyorlar. Ametistler de... Ya ama ne yapayım ben, ametistler için burada mı bekleyeyim? Şöyle olması lazım. Direkt base'imin dibinde ametist var mı diye araştırmam lazım o zaman. Aynen. Bir yer maden girişi olsun bari. Çünkü base'imin altında ametist bulmam lazım. Çok uzaklarda değil. Ana base'in base'de aynı demir farmında olduğu gibi, anladınız mı? Köşe noktalarından birini seçmem lazım. Aşağı doğru mu kazayım? Abi yok, böyle bir şey yok. Abi böyle bir şey gerçekten hayatımdaki bütün şansı kullandım. Abi muhtemelen yayını kapattıktan sonra su içerken boğazımda su kalacak, öleceğim. Anladınız mı? Bu kadar da yakın olmazsın yani.
Nereye çıkıyor bari? Mağaraya mı çıkıyor? Nereye çıkıyor? Oo, hepsi büyümüş. Aa, hepsi niye büyümüş? Hepsi niye büyümüş? Çünkü ben direkt buranın altındayım. Bunlar sürekli büyüyor. Aha, abi inanılmaz. İnanılmaz. Şaka gibi ya. Ben zaten base'imdeyim yani. Çok da büyük bir ametist bu arada. Küçük değil. Bir alayım abi bunları. Bakalım kaç ametistimiz olacak. Merak ettim. Sakin. Hepsini alayım. Ben burayı düzenleyeceğim abi. Bunların hepsini açacağım. Daha verimli hale getireceğim. Bakayım kaç tane olacak. Oho, üç stack şimdiden. Yarısını aldım, üç stack. Bunlar büyüyecekler bu arada ben aşağıdayken, değil mi? Kaç stack? bir, iki, üç, dört, beş. beş buçuk stack direkt toplandı. Ben aşağıdayken yine büyüyecekler de ben şöyle bir şey yap... Aa, onu göstermiştim bir önceki bölümde sanırım. Yine de bir tane göstereyim abi. Şöyle abi mesela şunun gibi çarpıların yan tarafını kırdığın zaman, bunları tamamen açık duruma getirdiğin zaman dört bir tarafından, hatta kaç altı tarafından birden de ametist büyüyor. O yüzden daha verimli hale getirmek için bunları kırmamız gerekiyor. Bunun her tarafını bu hale getirmem lazım benim açıkçası. Evet, bunları da koyuyoruz. Gölgeleyeceğim, yapabiliriz artık, tamam. Yarım blok var mı ya? Aa, arkasını şeyle kapatabilirim ben. En güzel tuzak kapısı kesinlikle ledin. Direkt çünkü sapsarı meydana çıkmasın, böyle çok tuhaf duruyor. Şöyle kapat. Aynen. Evet, gayet iyi. Belki ayaklıkları değişebilir. Aynen. Bakalım, gelelim. Ya, aa tamam tamam. Şimdi oldu. Bence gerçekten güzel. Böyle geliyoruz. Karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Güzel güzel. Tamam. Bence sıkıntı yok. Ve madem uğur sancaklarımızı elimize aldık, uğursuz sancağı da koyup beyaz kalkan olarak kalkanımızı yeniliyoruz. Aynen. Tam şu anda Creeper patlamasa güzel olur. Evet. Nasıl? Güzel. Gayet güzel. Hoşuz ya. Merhaba. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen mutlaka like atmayı unutmayın. Yarın mutlaka yayına bekliyorum. Gel mutlaka. Açıklama bölümünde linki var. Nonolive'da saat ikide. Bundan sonra ayın çift günlerinde full yayındayız. Merak etme. Burada da Minecraft'ın bir önceki bölümü var. Burada da oynatma listesi var. Buradan da kanala abone olabilirsin. Hadi seviyorum seni. Bak hadi öptüm.